Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Bachelor Party filmiyle herkesin yakından tanıdığı ünlü oyuncu Tawny Kitaen maalesef hayatını kaybetti. T M Z'nin haberine göre elli dokuz yaşındaki Tawny Kitaen Newport Beach'te dün vefat etti. Ünlü oyuncunun ölüm nedeni ise henüz açıklanmadı. The Perils of Gwendoline ve After Midnight gibi filmleriyle de adından söz ettiren Kitaen on dört yaşında şov dünyasına girmişti. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınlanan Gerçeği Söylemek adlı yarışma programıyla ekranlara ilk adımını atan oyuncu daha sonra sinemaya geçti. Bachelor Party yani Bekarlığa Veda filmiyle büyük sükse yaptı. Dikkat çeken Tawny daha sonra Whitesnake'sin Is This Love ve Here I Go Again müzik videolarında oynadı. Lisedeyken Ratt'in gitaristi Robin Crosby ile çıkan ünlü oyuncu grubun Out of the Cellar albümünün ilk E P Ratt'in albüm kapağında yer aldı. Zorlu bir özel hayatı olan Tawny, bin dokuz yüz seksen dokuzda Whitesnake'in solisti David Coverdale ile evlendi. Bu ancak bu evlilikten evlilik sadece iki yıl sürdü. Daha sonra beyzbol yıldızı Chuck Finley ile evlenen Tawny'nin ikinci evliliği de başarısız oldu. Daha kötüsü Finley, Tawny'nin kendisine şiddet uyguladığını iddia etti. Finley, Tawny'nin topuklu ayakkabısıyla kendisine saldırdığını söyledi. Bu açıklamadan üç gün sonra da boşanma davası açtı. Madde bağımlılığı olan Tawny Kitaen bu nedenle birkaç kez tutuklanmıştı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Tawny Kitaen'a toprağı bol olsun diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.